Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz AK Parti Türk siyasi hayatında var olduğu günden bu yana gündeminde yer alan konulardan bir tanesi yeni bir anayasa. Şimdi baştan sona yeni bir anayasa. Bunu ifade ederken tabii ki anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili herhangi bir sorunumuz olmadığını altını çizmek istiyorum. Yani değiştirilemez, teklif dahi edilemez denen kısımlar elbette ki mahfuz kalmak kaydıyla yeni bir anayasa yapma hedefimiz var. Genelde Türkiye'de bütün siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, barolar, barolar birliği, sendikaların da bir anayasa yapımı konusunda çalışmaları var. Bu çerçevede baktığımız zaman her kurum ve kuruluşun, her siyasi partinin programında, beyannamesinde yeni anayasa vaadi var. Yani bununla anayasanın siyasi partilerin ülke yönetimine talip olan e, yapısal kurumların bir anayasa, bir gündem yaptıklarının altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla o günden bu yana bu hedefimizi gerçekleştirme amacıyla çalışmalar yapmış bulunuyoruz. En önemli çalışmalardan bir tanesini iki bin yedi yılında gerçekleştirdik. Bir anayasa taslağı baştan sona. Daha sonraki yıllarda da periyodik olarak devam etti. Covid sürecinde de bir taslak çalışmamız oldu, yapıldı. Onu da geniş bir şekilde müzakere ettik. Ve şimdi de bu çalışmalarımızı iki bin yirmi dört yılının Ekim ayından itibaren çalıştaylar yapmak suretiyle Siyasi Hukuk İşleri Başkanlığı olarak e, genel merkezimizde sürdürüyoruz. E, bu çerçevede yürütmekte olduğumuz çalışmaların dördüncüsünü, yani dördüncü çalıştayımızı yapacağız. Haliyle her çalıştayın bir konusu var. İşte ilk çalışmamız bir anayasaya ihtiyaç var, bir anayasa yapma yöntemi ne olmalı şeklinde soru yöneltmiştik. Bunların cevaplarını katılımcılardan, akademisyenlerden, bu konuda uzman kişilerin görüşlerini derledik, toparladık. İkinci çalıştayımızda e, sivil toplum kuruluşlarımızın meslek odaları, Türkiye Odalar Birliği, Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği, sendikalar, Türkiye Barolar Birliği temsilcilerinin katılımıyla e, meslek kuruluşlarının anayasadan beklentileri nelerdir şeklinde sorular yöneltmiştik. Onları toparladık. Ve üçüncü çalıştayımızda da temel hak ve özgürlükler anayasada hangi çerçevede yer almalı başlığı altında birkaç sorudan oluşan bir çalıştayı gerçekleştirdik.
Bu çalışmalarımızı hepsini raporladık ve Genel Başkanımıza, Cumhurbaşkanımıza bu rapor örneklerini sunduk. Şimdi bu çerçevedeki çalışmaların dördüncüsünü inşallah burada genel merkezde öğleden sonra on dört otuzda başlayıp işte bitişine kadar devam edecek bir çalıştay. Konusu yeni bir anayasa, tasarladığımız anayasada yasama yürütme organlarının şekillenmesi nasıl olması lazım? Bunların görev ve yetkilerine ilişkin düşünceler nelerdir? Bu iki organın, bu temel iki organın birbirleri olan ilişkileri, birbirini denge denetleme mekanizmaları nasıl gerçekleşmeli? Ve dördüncü bir soru da işte beş yedi yılını geride bıraktığımız Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin, yani Türkiye'de uygulanmakta olan başkanlık modeline ilişkin görüş ve önerileriniz neler? Bu topla çalışmalarımıza davet ettiğimiz e, akademisyenler, hukukçu, kamu yönetimi alanında uzman, siyaset bilimi alanında uzman, e, sosyoloji, felsefe alanında uzman akademisyenlerin oluşu. İşte on iki ile on beş arasında akademisyen davetli bulunuyor. Çerçevesini çizdiğim çalıştayı biz gerçekleştireceğiz. Bundan sonra birkaç çalıştay daha yapmayı planlıyoruz. İşte yargıya ilişkin ve sonuç itibariyle belki bütünle ilişkin bir çerçeve, siyasette deneyimleri olan, çalışmalar yapmış kişilerin de katıldığı bir çalıştayla bu süreci tamamlayacağız. Ve böylece biz e, Türkiye'de Türkiye yüzyılının anayasasını bu çalıştaylarımızla birlikte oluşacak birikimleri de esas almak suretiyle haliyle parlamentoda bir anayasa yapmanın e, gerektirdiği çoğunluğu sağlayabilirsek inşallah gerçekleştirip Türkiye yüzyılının anayasasını bu meclis inşallah inşa eder diye düşünüyoruz. Çalışmalarımızın çerçevesi bu.
Peki efendim bu e, çalıştay süreci ne zaman bitecek? Yani yeni anayasa çalışmaları ne zaman son bulacak?
Ha biz çalıştaylarımızı bir, birkaç ay içerisinde bitiririz, bitireceğiz inşallah. Yani bundan sonra bir veya iki çalıştay da yapacağız. O fazla zaman almaz, onu bitiririz. Ama esas olan parlamentoda gerçekten Türkiye'nin yeni bir anayasaya, milletin hakkı olan, hep bunun altını çiziyorum. Anayasa yapmak milletin hakkıdır. Tekel bir haktır. Ama millet bu hakkını hiç bugüne kadar kullanamamış. İnşallah millet bu hakkını kullanmak suretiyle bir anayasayı inşa eder. Bunun için de mecliste bu anayasa yapmak konusunda bir konsensusun haliyle oluşması gerekir. Yoksa biz anayasa yaptık, buyurun gelin oy verin demekle bir anayasa gerçekleştiremeyiz. Bunun farkındayız. İnşallah bu ortaklığı, bu paydaşlığı da gerçekleştiririz.
Efendim, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tıkandığına yönelik birçok kişiden Eleştiri geliyor. Siz de bahsettiniz yürütmede e, öneriler alacağız diye. Konu.
Hayır, yani sistemin tıkandığı gibi bir durum söz konusu değil. Ama her sistemin uygulama e, süreçlerinde gözlemlenen eksiği olabilir, fazlalığı olabilir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı hükümet sistemine ilişkin de işte o değerlendirmeleri alacağız. Bakalım bu konuda uzman akademisyenlerin bakışlarına, perspektiflerine. Dolayısıyla biz de kendi görüş ve kanaatlerimizi o çerçevede paylaşacağız. Yani anayasalar dogma değil. Dokunulmaz, vazgeçilmez, edilmez değil. Nihayet bunları insan yapıyor. İnsan ihtiyaca göre, zamanın şartlarına göre, uygulamada gözlemlediğiniz durumlarda dikkate almak suretiyle her zaman revize eder, rasyonaliteyi gözetirsiniz. Dolayısıyla anayasa yapma, yapmak konusunda da e, böyle bir rasyonaliteye sahibiz. İnşallah bunları gerçekleştireceğiz.
Efendim, kamuoyunda çok tartışılan, siz de konuşmanızın başında belirten, Cumhurbaşkanı bugün de uçakta da belirtti. İlk dört madde kesinlikle hani değiştirilemez, şey yapılamaz diye bir şey var.
Ya şöyle bakın arkadaşlar, yani siz bunun de- değiştirilemez şeklinde anayasada yer alan kural üzerine gidiyor. O ilk dört maddede yer alan içerik nedir? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti oluşu var. İşte, işte başkenti var, bayrağı var vesairesi. Bunlarla hiç kimsenin bir sorunu olabilir mi? Olamaz. E, sorunu olamıyorsa bunlar değişmez, değiştirilemez. E, dolayısıyla bu çerçevede ama elbette ki anayasayı yazarken madde bir deyip yazacaksınız. Aynı metni yazacaksınız. E, ve sonuna kadar devam edip çalışmayı bitireceksiniz. Yani bu anlamda ifade ediyorum.